Gericiliğe ve faşizme karşı Birleşik Haziran Hareketi Beylikdüzü'nü ailecek destekliyoruz.
A K P diktatörlüğünü yıkmak için eşitlikçi, özgür, bağımsız, laik bir cumhuriyet için Birleşik Haziran Hareketi Beylikdüzü'nü destekliyorum.
Haziran'ın mahallesinden Haziran'a selam. Birleştik geliyoruz.
Haziran'da buluşuyoruz arkadaşlar.
Gazi Haziran Meclisi olarak yirmi bir Aralık'ta Bostancı Gösteri Merkezi'nde buluşuyoruz.
yirmi bir Aralık'ta Haziran'da buluşuyoruz. Hep beraber! Hep beraber! Hep beraber!
Fabrikalarda, tekstil atölyelerinde, inşaatta, okulda, nefes alabileceğimiz her yerde A K P'nin gerici ve faşist sistemine karşı bir arada bulunmaktayız. yirmi bir Aralık günü güneş bizim için doğacaktır.
Kendine saraylar yaptıran diktatörlüğe karşı Birleşik Haziran Hareketi mücadeleye çağırıyor.
Ali için, Berkin için, Ethem için Haziran çağırıyor.
Faşizmin karanlığına karşı Haziran güneşi çağırıyor.
Hepinizi Haziran'da bekliyoruz.
Bir, iki, üç.
Şişli Haziran'a çağırıyor.